İşte ben o sırada kafede çalışıyordum. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar.
Bu dünya büyük herhalde.
İndir bakalım.
Ne oldu? Dondu anasını, bir şeyler oldu.
Aa yine geldik lan.
Aa buraya mı geldik yine?
Burada bir tane flashlight var.
Dinleyin lan, dinleyin.
Ya kanka.
Pardon.
Kayra ya.
45-40 Rusya Ukrayna ayak atın tamam.
Hadi siz gidin.
Hayır.
Oğlum kim vuruyor amına koyayım, ben vurmuyorum. Efendim ha, böyle mi konuşuyoruz lan?
Ben derdimi çözdüm, sen bana yanak yanak konuşuyorsun ya.
Pardon.
Sercan bizle gelme gelme, başka yere git.
Buradayım buradayım.
Neredesin?
Sercan gel, ben de dolan.
Aa örümcek ağ var.
Dur.
Ne oldu? Geldi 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 geldi. Geldi kocaman. Nereye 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 kaçayım? Nereye kaçayım?
Arkama kaç arkama.
Kafasına vuracaksın, kafasına vuracaksın. Vur vur vur. Patlat. Beyler örümcek var, örümcek var. Eşek gibi örümcek var. Beyler alo. Neredesiniz? Örümcek Sıla'yı aldı götürdü, öldürdü kanka.
Nasıl lan?
Vallahi örümcek.
Eren nerede?
Örümcek ısırdı. Eren uzay gemisinde.
Ölüyoruz amına kodum.
Neredeymiş?
Aykut, kim o Aykut'un yanındaki, sakın gitmesin oradan. Sağında şey var. Aykut'un arkasında böcek var.
Aykut gitme, Aykut gitme oradan.
Sercan slime var, slime var, slime var.
Slime var galiba orada.
Fark ettik Eren onu, sağ ol. Kayra sen kayıp mı oldun? Kayra kayıp.
Kayra Kayra gel gel. Bu slime var. Gördün mü?
Ölmedim ölmedim.
Getirin lootları.
Daha var mı?
Başka var mı?
Var galiba bir şeyler ama. Al onu da Kayra.
Şarjları fullleyin.
Şarjdayım.
Tamam. Fullledim ben.
O kürek elime geçsin, kafana tak tak vuracağım, görürsün. Ya Allah bana.
Kürek.
Oğlum, Sıla.
Oğlum kürek ne işe yarıyor?
Ya ne kürek benim, ben savaşarak öldüm lan.
Olarak?
Kocaman örümcekle vs attı oğlum.
Savaşarak.
Sıla vs attı.
İki Yani ben ne yapayım?
Sıla vs attı örümcekle.
orada örümcekle.
Gördüm.
Sercan bıraktı sizi, yüzüstü bıraktı.
Biraz daha toplamamız lazım. Kolay bir yer gelsin mi?
Flashlight bombası aldım. Kürek bir tane mi var bizde?
İki Aykut'ta da var.
Bende hiç yok lan.
Oğlum şurada kocaman bal kabağı var.
Çok korktum anam.
Kürek de var. Bak küreye attım. Bombaları da attım buraya. Sıla al küreği Sıla. Alsın birileri bana. Böcek gördüğünüz zaman Bak.
Bal kabağı, benle birlikte
ne yapacaksınız biliyor musun? Bak dinle.
Flash bu grenade'i atacaksınız böceğin örümceğin üstüne. Arkanızı dönün ya da saklanın bir yere. Böceği bu şey yaptıktan sonra kürekçiler gidip öldürecek onu. Bu kadar basit.
Geliyoruz tamam.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Burada yaratıklar var.
Bana bir şey hasar vuruyor. Bitti, staminam yok.
Aykut kim şu öndeki oğlum?
İyi de burası çok karanlık oğlum. <laughs>
Gir gir gir. Düz git. Sağına dön. Sağ tıkanıp görürsün. Sağına dön. Orada dolap var karşında solun. Çıkma yukarı, çıkma yukarı, çıkma. Dümdüz karşında.
Doğru mu aldım? Ha tamam buldum, evet dolap buldum.
Oradan karşıya atlarsan loot var da atlayabilir misin bilmiyorum. Sıla'ya söyle, solundaki merdivenlerde şey var. Sol taraftaki. Loot var. Ha aynen o tarafta.
Çıktım.
Tamam sen getirirsin, ben şey <laughs> kayraları izlerim.
Eren biz kaldık.
Abi benim gemimin yanında kıpkırmızı bir nokta var, dikkat edin. Sercan vallahi neredesin hiç bilemiyorum. Aa, sağ alta doğru gelsene Sercan. Aynen tamam tertemiz. Kayra, Kayra.
Aykut Kayra.
Kayra öldü.
Radyoyu almadılar ya. Kanka dev var.
Eren, Eren kapıyı kapatalım mı? Dibimizde, dibimizde.
Evet. Aa geldiler. Binin binin, dev var, binin.
<laughs> Helal takım. Oğlum çaydanlık kim buldu?
Kayralar.
Bende bir telsiz vardı, bir telsiz yeter bana.
396 oldu.
Mouse dedim.
Buraya geldik. Orman yine.
Bir şey geliyor.
Aa Sıla git al. Ne gel?
Aa evet evet.
Oğlum indi mi? İndi şey lan galiba.
Hadi gidin, hadi gidin. Hadi gidin.
Aykut nerede oğlum?
Aykut senin telsizin var mı? Tamam.
Telsiz yok bende.
Tamam.
Şimdi kimin nesi var? Sercan?
Bende flashlight'la kürek.
Telsizle şey ne bu, bomba var.
Kürek Aykut'ta mı? Aykut'ta kürek.
Bende de var kürek.
Tamam 2-2 yapacağız o zaman.
Geliyor ses, tamam.
2-2. Dikkatli ol. Bak bir şey geliyor.
SerJonathan solunda.
Burada mı?
Bunu hemen bırakıyorum
Sağda sağda.
Gel gel.
Merdivenden gidiyor galiba.
Lan biriniz gelsin.
Sıkıntılıysa sıkıntı. Böcek var orada.
Anahtarı al.
Ya,
Böcek varmış burada, böcek varmış.
Eren burada bir şey var.
Böcek var diyorum ben burada.
Aa bak key var.
Ananı sikeyim.
Oo!
Ben kaldım.
Ölüyor.
My name is Barry Allen. I am the fastest man alive.
Eren içeri bir flashbang salladım, çıktım dışarı. <laughs> İçeride durum nasıl şu an, gireyim mi?
Abi böcek var orada.
Yapma ya.
Oğlum sen aptal mısın?
Amına kodum salak. Haber ver bari.
Flash atıyorum diye.
Geldim.
Çok korktum kanka, attım direkt çıkardım <laughs> bunu koydum kanka.
Ama ben random kürekle vurmaya başladım.
Lan ikimiz birbirimize vurmuşuz.
<laughs> Ben kör oldum.
Oğlum bu arada bayağı para topladık, gidelim ya.
Tamam, al bunu da biriniz.
Sercan sen de al şunu. Sercan gerizekalısı, al sen de şunu.
Eren ses ver eşek herif.
Tamam hadi.
Oğlum yolumuz temiz mi acaba, onu da sormadık. Gelmişiz oğlum.
Aa Aykut burada gelmiş lan.
Ha. Biz geldik Emmoğlu. Tamam.
Hoş geldiniz.
400 topladık oğlum. Çok iyi çok iyi. Kalkalım ya.
Biz kalkalım o zaman.
Biz kalkalım o zaman.
Oğlum bunları satmaya gideceğiz. Bunları satmaya gideceğiz.
Tamam yaptım herhalde.
Şimdi geliyoruz başka bir yere değil mi? Başka bir gezegen.
Doğru yere mi getirdin?
Geldik geldik geldik.
Doğru.
Bekleyin, basmayın zile.
Hiç bilmiyorum.
Gider belki.
Oğlum itemler gitmeyecekti.
Koyayım mı da abi? Bütün dükkanı bize kilitle.
Flash bombası almayın. Feriştahım sikildi amına koyayım.
Niye?
Kanka ben itemlerimi bırakmıştım. Burada bir tane kürek, bir tane flashlight vardı. Kim aldı o çocukları?
Aa nasıl kapatıyoruz flash'ı?
Bende değil oğlum, ben de kürek.
Kanka hepinizin ağzını sıçayım ben, geri zekalısınız.
Küreğiniz var değil mi iki kişi de?
Evet.
Tamam abi, şu an bomba bir şey söyledim. Kanka şu zepkanı ben alabilir miyim?
Niye?
Zepkanı versene bana kanka.
Niye?
Sol tık bas onunla. Bak Kayra'ya
Basma şimdi.
Ne lan, bir tane daha mı geldi?
Flashlight aldım.
Yeşil.
Nasıl yeşil lan?
Arı kovan olabilir mi?
Evet evet, arı kovanı.
Loot oğlum yeşil.
Değil galiba. Aa buradan gel galiba, köprü mü bu? Evet gelin gelin gelin.
Kayra loot yeri söyle bize, tamam. Zıplamalı bir şey var.
Oradan düz devam edince bir şeyler oluyor. Bak kim? O aynen devam etsin o. Kimse amına koyayım. En önde biri var.
Neredesiniz?
Oğlum hepimiz aynı yerde düşmeyin.
İzmir Darmancık köyüne de selamı. Daramcık köyüymüş pardon.
Kırmızı bir şey var.
Oo bu ne?
Kırmızı var ya. Geliyor geliyor geliyor. Yakın dikkat.
Vur vur vur, kürekle vur. Bekle gelsin, kürekle vur. Vur vur vur.
Lan vur lan.
Güzel. Aykut gitti.
Ay, tamam.
Zepkanı alın lan. Zepkanı alın.
Aldım.
Flashlight var. Amına koyayım. Ben bunu götürüp geleyim.
Buradan atlayacaksın.
Hayır.
Buradan atlayacaksın.
Ben atlayacağım.
Oğlum telsiz yok mu kimsede?
Bir de şey var bak onun ne oldu lan bu ne? Flashlight açık değilmiş, tamam anladım.
Kanka bu ne, ben öldüm ya.
<laughs> Ne yapacağım?
Tamam çıktı çıktı.
Ha çıktı.
Dev mi var? Aşağıda dev var lan.
Kayra. Önümde dev var.
Eren de öldü. Eren de öldü. Sercan kırmızı bir şey geliyor sana doğru.
Kayra.
Sana doğru geliyor bak.
Kayra.
Yavaştan ama. Kırmızı bir şey de geliyor efendim.
Hepsinden kaçamam ki aynı anda ya.
Herkes öldü mü?
Geldim. Herkes öldü galiba. Dışarıda da dev vardı önümde.
Dev mi?
Ha.
Şarjlı mı bu?
Ha, şarj ediyor musun? Ne yapıyor lan o? Buraya gidilmiyor mu buralara?
Yok, giriş orası.
Geliyor geliyor.
Hadi biz gidiyoruz.
Bende hiçbir şey yok bu arada haberiniz olsun.
Geliyor geliyor.
Bende kürek yok.
Hiçbir şeyim yok.
Ananı sikeyim.
Bende de yok ha kürek.
Oğlum değil Allah. Neyse.
Hayır oğlum mal mısın?
Bak.
Gemiyi kaldırıyor.
İlla savaşacağız diye bir şey yok oğlum. Bir şey daha
Oğlum
Aa bir daha geldi lan.
geliyor.
Aykut start ship'e basayım mı diye soruyor ya bana.
O bir daha geldi.
Neyse. Ne aldığımı hatırlamıyorum.
İçeri giriyorum tamam. Neredesiniz lan? Ben yakın mı gözüküyorum?